Bir Yiğit, Mehmed Rauf. Genç teğmen albayın odasına girdiği vakit binbaşısını da orada buldu. Binbaşı onu görünce, "Gel oğlum," dedi ve albaya dönerek, "İşte efendim, o iş için en evvel aklıma gelen yiğit, kendisine her bakımdan güvenebilirsiniz" sözlerini söyledi. Albay, delikanlıyı dikkatli dikkatli süzerek, "Bana bak evlat," diye konuştu. "Yarın sabah erkenden düşmana taarruz edeceğiz. Fakat bir gönüllü casus bize düşmanın yedek cephanesinin geçici olarak depo edildiği bir kuleyi bildiğini, istersek bize yol göstereceğini söylüyor. Kumandan Paşa Hazretleri bu cephanenin hemen havaya uçurulmasını emir buyurdular. Binbaşın bu iş için bana seni tavsiye ediyor. Nasıl? Ne dersin? Becerebilir misin?" "Elbette albayım." İşin pek zor, pek tehlikeli olduğunu, yakayı ele verirsen kurşuna dizilmenin muhakkak olduğunu da biliyor musun? Elbette. Hatta bu iş için beni layık gördüğünden dolayı bin başıma minnettarım. Evli misin? Çocuğun falan var mı? Hayır albayım. Bir annemle küçük bir kız kardeşim var. İnşallah başarıp da selametle gelirsin. Şayet gelmezsen bile onlar için merak etme. Hiç merak etme. Dinamit hakkında bilgin var mı? Lağım tertibini bilir misin? Elbette albayım. Haydi öyleyse Allah işini rast getirsin oğlum. Albay, teğmenin elini sevgiyle sıktı, binbaşıya döndü. Haydi, kendisini kılavuzla görüştürün. Lazım olan şeyleri verin de yola çıksınlar dedi. Genç teğmen binbaşıyla görüşüp, onun tembihlerini de aldıktan sonra dönmediği takdirde annesine gönderilmek üzere bir veda mektubu yazıp teslim etti. Sonra kılavuzu, orta yaşlı bir Laz uşağını ve gerekli malzemeyi alarak yola çıktı. Gece iyice inmiş, kuru bir rüzgar keskin keskin etrafı tırpanlıyordu. Teğmenin ruhuysa sıcak mı sıcaktı. Senelerden beri beklediği görev fırsatının bu kadar parlak bir şekilde doğmuş olmasından dolayı büyük bir mutluluk duyuyordu. Kılavuz ona çetrefil lisanıyla izahat veriyor, bu çevrelerde kaçakçılık ettiklerinden etrafı, yolları karış karış bildiğini, kendisine güvenmesini, hiç korkmamasını, mutlaka başarıya ulaşacaklarını söylüyordu. Korkmak mı? Niçin korkacaktı? O sadece bir kuleyi değil, bütün bir kainatı havaya atacak kadar ruh kaynaması ve iman ateşiyle doluydu. Okulda tarih derslerinde, bozgun ve yenilgi bahislerinde ruhu hep böyle bir emelle sızlamamış mıydı?
Ah bana da bir görev sırası gelse diye çırpınmamış mıydı? Savaş daha yeni başlamış olduğu halde ümidinin pek üstünde olarak kader bütün arkadaşları arasında yalnız kendisine böyle bir kutsal görev için tebessüm etmişti. Memleketine, milletine böylesine faydalı olmak ihtimali ortadayken şimdi neden ve ne için korkacaktı? Onda Türklüğün geleceği hakkında sonsuz bir zafer ümidi vardı. Ona göre Türklüğün bugünkü ideali sadece görevini yerine getirmek değil, bütün dünyanın hayran kalacağı yeni kahramanlıklar icat etmekti. Yüzyıllardan beri türlü haksızlıklar ve musibetlerle ezilmiş olan milletinin alnını yeniden göklere yükseltmekti. İçinden, ama bunun için fertler feda olacakmış. Varsın olsunlar. Millet geliştikten, ilerledikten, yükseldikten sonra ötesinin ne önemi olur diye düşünüyordu. Bir saat kadar yürüdükten sonra kılavuz onu bir ormana soktu. Bir buçuk saat kadar da ormanda yürüdüler. Sonra ormanın kenarındaki fundalıklı bir bayırdan tırmanarak bir tepeye çıktılar. Sınıra yaklaşıyorlardı. Kılavuz, ona çok sarp bir yarın gövdesinde kaçakçıların yapmış olduğu merdivenimsi pek gizli bir geçitten geçerek sarp sınırı aşacaklarını, böylece sınır karakollarının tehlikesinden kurtulacaklarını söylemişti. Şimdi bu yarın önündeydiler. Kahrından içi içini yiyerek uzaklaşmaya başladı. Fakat niçin, niçin bu işi başaramamıştı? O kadar tehlikeleri aşıp buraya kadar yaklaştıktan sonra böyle hiçbir şey yapamadan eli boş olarak dönmek kendisini mahvediyordu. Ya sahiden tıpa işlememişse diye soran bir burgu sanki içini delmeye başladı. Demek ki bu kadarcık bir işi beceremeden geri dönecekti. Hiç olmazsa yeniden ateşlemek gerekmez mi? Fakat, fakat yakalanmak ihtimali var değil mi? Ah, demek ki korkuyordu. Bugünkü geleceklere gurur verecek, yüce fedakarlıklar yaparak ebedileştirecek bir gündü. Ve işte kendisi demek ki korkuyordu. Görevini tamamlamadan geriye dönüyordu. Kendinden iğrenir gibi oldu. Silkindi, durdu. Hayır, hayır, ben döneceğim. Tıpanın niçin işlemediğini mutlaka anlayacağım, dedi. Kılavuzun ısrarını, yalvar yakarını dinlemeden onu orada bırakıp döndü. Tekrar kuleye yaklaştığı vakit orada büyük bir hareket ve telaş olduğunu gördü. Şüphesiz bu işi yapanı arayıp yakalamak için süvari kolları hazırlanıyordu. Derin bir elem içinde "Eyvah!" diye inledi.
Fakat bu eyvah kendisini düşündüğünden, yakalanmak ihtimalinden ileri gelmiyordu. Hiçbir şey yapamamış olmasının verdiği eziklik onu bitiriyordu. Bu kadar beceriksiz olduğu için kendi kendisine lanet ediyordu. Öylesine bir üzüntüye kapılmıştı ki artık yakalansa da kendisi için bunun hiçbir önemi yoktu. Memleketine ve milletine bu kadarcık bir hizmeti olsun yapamadıktan sonra artık yaşamasının ne manası kalıyordu? Araştırma kolları on dakika sonra Teğmen'i yakalayıp büyük rütbeli bir subayın yanına götürdüler. Bu subay kötü bir Fransızcayla onu sorguya çekti. Teğmen işini asla inkar etmedi. Nöbetçileri kendisinin öldürdüğünü, dinamiti kendisinin yerleştirdiğini itiraf etti. Yalnız başka arkadaşı olup olmadığını sordukları vakit, kılavuzu olsun takip edilmekten kurtarmak için buraya tek başına gelmiş olduğunu söyledi. Subay, kapının dibinde ayakta bekleyen öteki iki küçük rütbeli subaya bir şeyler söyledi. Onu alıp dışarı çıkardılar. Avluda yüksek sesle emirler verildiğini işitti. Onu bir kapıdan çıkararak bahçeye götürdüler. Oradaki subaylardan biri kendisine bir mendil uzattı. Bunu görünce işin ne olacağını anladı ve mendili elinde tutarak ciddi ve metin bir halde ayakta bekledi. Ve el fenerinin uğursuz aydınlığında bu uğursuz işi süratle bitirip çekilmek isteyen Moskov subayları tüfekler patladığı vakit genç Türk subayının "Yaşasın Türklük!" diye haykırarak yere düştüğünü gördüler.